Herkese merhabalar. Fatma Kul, Salihli ellinci Yıl Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Pardon, <laughs> pardon evet. Tekrardan merhabalar. Manisa Salihli ellinci Yıl Ortaokulu'nda İngilizce öğretmeniyim. Bugün buraya yıllarını diyeyim eTwinning projelerine vermiş ve bu yaptığı projelerle farklı ülkelerden ödüller almış, bunun hazzını yaşamış bir öğretmen ve e, projeyi uyguladığım ve uygulamadığım öğrencilerim arasındaki farkı gözlemlemiş bir öğretmen olarak e, bu konuyu seçtim. eTwinning projelerinin İngilizce dersinde dört becerinin gelişmesine katkısı başlığında ama benim için e, başlıktan ziyade parantez içerisindeki Values for All projem çok daha değerli. E, ben sunuma başlamadan önce e, proje ortaklarım geldi bu sabah Manisa'dan. Onlara da özellikle teşekkür ediyorum. Necla öğretmenime, Seçil öğretmenime. E, çok memnun oldum beni yalnız bırakmadıkları için. Peki e, böyle bir projeye neden ihtiyaç duyduk? Öncelikle ülkemizde biliyoruz iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılından beri İngilizce dersleri ikinci sınıftan beri veriliyor. Peki ne aşamadayız? Sürekli müfredatın, ders programlarının, kitaplarının e, değişmesine rağmen istediğimiz başarıyı elde ettik mi acaba? E, peki elde etmediğimizi düşünüyoruz. So, verilen veriler bunu gösteriyor. Peki keşke böyle interaktif yapabilsek, soru cevap şeklinde olsa ama e, bu başarısızlığın ya da bu istenilen başarıya ulaşılamamasının nedeni ne olabilir? Bunu aslında veliye de sorsak, öğretmenlere de sorsak, öğrencilere de sorsak eminim şuradaki cevaplar alırız. Nelerdir peki bu cevaplar? İşte belki bazen e, öğretmenlerden kaynaklanan e, sorunlar olabilir. Hep şunu deriz, ders saatimiz yetmiyor, iki saat bana yetersiz, üç saat yetersiz diyoruz. Ya da belki ders kitaplarının yetersiz olması, e, okullardaki teknolojik donanımın belki yetersiz olması. Baktığımız zaman bütün zümrelerimiz aslında şu cevapları verebilir bize. Bir de şunu ekleyebiliriz belki, e, dil bilgisi kuralını direkt vermek. Aslında öğrencileri keşfetmeye yönlendirmemiz gerekiyor, değil mi? Direkt kuralı vermekten ziyade e, belki de onlara keşfedecek daha böyle elisip sorular sorsak onlar bizden çok daha kolay cevaplara ulaşabilecekler. Sanırım sesim titriyor bu arada. Çok özür dilerim bu konuda. Öğrencilerin İngilizce dil eğitiminde, öğretiminde yirmi birinci yüzyıl becerilerinden iletişimsel becerilerini etkili bir şekilde kullanamamaları, yabancı dilini öğrenirken dijital yerliler olan, biliyoruz biz özellikle benim yaş grubum, ben zaten söylemedim, benden önceki zümrelerim kaç yıllık tecrübeleri olduğunu söyledi. Ben onlara nazaran daha yaşlıyım demek istemiyorum ama biraz daha tecrübeliyim.
Ve bunu da kabul ediyorum, dijital göçmenim. Ki biliyoruz bizim öğrencilerimiz dijital yerliler, bizden çok daha iyi şekilde kullanıyorlar. Ve baktığımız zaman peki müfredatımız onlara hitap ediyor mu? Yeterince dijital entegreli mi? Ee, bunlara soru, bu sorulara cevap bulmak için böyle bir çalışmaya başvurduk. Ee, bir de şunu biliyoruz. Eh, tamam diyoruz, İngilizce'de öğrenemiyorlar, e, istenilen düzeye gelemedi. Peki motivasyon, bir şey öğrenirken motivasyon çok önemli değil midir? Ben hep şunu derim, need kelimesinin içini çok iyi doldurmak gerekir. İhtiyaç. Hani şey gibi, e, acıkmasak yemek yer miyiz? E, çocuk da bence ihtiyaç duymalı bir şey öğrenmesi için. Peki bu motivasyonu kim sağlayacak? Ya veli sağlayacak ya da öğretmen. Ama tabii ki bu en büyük görev de bize düşüyor. Öğrencilerimizi çok iyi tanıyıp onların işte o need dediğimiz ihtiyaç kelimesinin içini dolduracak ne vermeliyiz? Buna biz rehberlik etmeliyiz ve öğrencilerimizin bireysel ihtiyaçlarını ya da e, bireysel zeka seviyelerini, zeka ve ilgilerini bilirsek işte o need ve motivasyon kelimelerin içini çok daha anlamlı bir şekilde doldurabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben bu e, rutin, e, biraz böyle söylemesi ve anlaması belki biraz zor olan kalıpsal e, cümleleri geçip projemin görselleriyle anlatmak istiyorum. Şimdi hep diyoruz, evet, İngilizce dört beceriyi çok iyi yapamıyoruz. Belki reading bir nevi diğer becerilere göre iyi. E, hep şey diyoruz, speaking, listening daha zor ama bana kalsa e, reading'in dışında writing, speaking, listening hepsinde zorlanıyoruz. İşte buradaki amacım benim bu dört beceriyi hiç birbirinden ayırmadan eTwinning projeme entegre etmek. Ama şunu da söylemek istiyorum. Benim için e, bir çalışmada tek bir amaç varsa waste of, waste of time diyorum. Çünkü buradaki tek amacım dört beceriyi geliştirmek değil. O parantez içerisinde az önce verdiğim values for all'du. Onu biraz sonra açıklayacağım. E, şuradan e, sadece bu genel bir e, özeti diyebilirim projemin. Ortaklarımızı görüyorsunuz. Ben projenin kurucu ortağıydım. E, işte Romanya, İtalya, Hırvatistan, işte e, İta, e, Tunus, Yunanistan, işte e, Georgia gibi, Gürcistan gibi ülkeler ortaklarımızdı. Şimdi ben e, başlığımdan gitmek istiyorum. Çünkü çok değerli bir başlık bana kalsa. Size sorsam keşke böyle bir e, hani tahmininiz var mı desem. Mesela ne gelir? Values for all, value. Belki ilk baş, evet value, değerli, göreceğiz az sonra. O değerli olan ne? Sadece cultural heritage olarak mı düşünüyoruz? Önce şuradan, çok pardon. Önce şuradan başlayacağım. Ee, başlığım da benim çok simgesel, et işaretiyle. Ee, biliyorsunuz eTwinning projeleri dijital araçlar olmadan olmaz. İşte buradaki et işareti aslında e, eTwinning'de kullandığımız dijitalleşmenin simgesi. Ve şurada bir de dört görüyoruz for yerine. Peki o acaba neyin simgesidir?
Um, hayır, dört e, beceriden ziyade aslında oradaki dört beceri benim için e, amaç değil araçtı. Benim amacım biraz daha farklıydı projede. E, buradaki dört aslında hani her projede yaptığımız pre ve post e, anketlerimiz oluyor ya. Orada bir veriye ulaşıyoruz. İşte yüzde altmışı şunu dedi, yüzde doksanı şunu dedi gibi. Aslında buradaki rakamım da e, benim verilerimin simgesi. Şimdi gelelim value'ya. Benim açıkçası value dediğim zaman kadın geliyor aklıma. Çünkü benim aslında projemin konusu toplumsal cinsiyet eşitliği. İlk şimdi ben bunu dediğim zaman e, cinsiyet eşitliği gibi algılandı ve linçlendiğim de oldu. Ne demek istiyorsunuz siz, hani nereye çekmek istiyorsunuz falan diyen çok oldu. Aslında hayır. Toplumsal cinsiyet eşitliği ve e, cinsiyet eşitliği tamamen çok farklı iki tema. E, peki ben şöyle diyeceğim. Tamam, her e, eTwinning projesi temel yapıda birbirine benzer. İşte dijital kullanılır, e, müfredata entegrasyon vardır, e, değerlendirmeler yapılır. Peki benim projem neden diğerlerinden farklı? Konu olarak belki farklıdır. Şöyle çok kısa bir şekilde sürecimi anlatacağım. Biliyorsunuz her projede olduğu gibi işte öğrenci tanıtımı, öğretmen tanıtımıyla başladık. Sonra neydi? Öğrencilerimizden e, logoları tasarlamalarını istedik. İşte kazanan logomuz İtalyan kurucu ortağımın logosu oldu. E, burada tabii ki çok güzel dijitaller kullandılar, araçlar. E, sonra toplumsal cinsiyet eşitliği. Peki buradaki amaç ne? Şimdi ben iki kız annesi olarak e, bu konuda çok hassasım ve e, şu zamana kadar da sayısız e, kız öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen olarak ve çok güzel de meslekler edinmiş bir e, bayan öğretmen olarak buradaki amacım e, doğuştan kadın ve erkek diyelim, kız ve erkek çocuklara verilen o rolleri aslında kırmaktı. Cinsiyet eşitliğinden ziyade toplumsal cinsiyet eşitliğini bir nevi benimsetmek. Nedir, nedir bu? Hani çocuklar, kız çocuklar doğduğundan itibaren pembe giyer, erkek çocuklar <laughs> mavi giymesi gerekir. Ee, kızlar öğretmen olursa çok iyi olur gibi. Bu toplumsal kuralları kırmak da aslında iki kız annesi olarak ve dediğim gibi çok sayıda e, kız öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen olarak. Ve bunu ilk olarak şu şekilde yaptık. Erkek mesleği olarak görülen ya da kadına çok da toplumda yakıştırılamayan meslekleri icra eden e, kadınlarla röportaj yaptık ilk. Mesela benim kızlarım, benim öğrencilerim daha doğrusu e, petrol ofisinde çalışan pompacı kadınlarla, e, petrol veren işte pompacı kadınlarla röportaj yaptı. Aynı şekilde kurucu diğer arkadaşımın öğrencileri e, tır tamircisiyle bir röportaj yaptı. İşte yurt dışındaki ortaklarımdan pilotla yapan oldu, e, jandarmayla yapan oldu. Aynı şekilde e, Dediğim gibi böyle çok sıra dışı, işte pilot, e, fire, e, itfaiyeciyle e, röportaj yapan oldu. Bunların hepsi nedir? Aa, kadın bunu yapamaz denilen aslında çoğu meslektir ve biz bunu kırmak istedik. Kadın istediği zaman her şeyi yapabilir. Yeter ki istesin. Bu e, en alttaki görünen meslekler fiziki güç gerektiren meslekler de olabilir, e, zihinsel güç gerektiren meslekler de olabilir. Buydu aslında benim en çok çalışmadaki amacım. Dediğim gibi evet, buradaki eTwinning ve dört beceri geliştirmek sadece araçtı. Asıl amacım misyonumu vermekti. Ve ilk çalışmamız e, sıra dışı meslekleri icra eden kadınlarla röportajdı. Daha sonra bütün ortaklarımızla biz e, çocuklarımızı karıştırdık. Karma e, ülke takımları yaptık ve bu takımları e, beşe böldük. Beş tane başlığımız vardı. Ve e, her bu beş baştan birer öğretmen görevlendirdik. Bir koordinatör öğretmeni vardı. Her öğretmen o gruptaki öğrencilerine Mentimeter linki attı ve dedi ki senin e, spordaki ikonun kim? Kadın ikonun kim? Senin sanattaki kadın ikonun kim? Senin e, bilimdeki, tarihteki, literature, edebiyattaki kadın ikonun kim diye sordu ve en çok tekrarlanan kadın kahraman bizim çalışma konumuz oldu. Peki ne çalıştık biz buralarda? Ve benim e, beni açıkçası en çok duygulandıran, en etkilendiren de Bebe Vio oldu. İtalyalı, e, duydunuz mu bilmiyorum, sporcu bir bayan. Benim için hani reklam yüzü denilir ya, bu da projemin yüzüydü. Çünkü elleri ve kolları, bacakları yok Bebe Vio'nun ve eskrim şampiyonu ve kadın. Ve dediğim gibi bu kadar handikap'e rağmen ve kadın ve eskrim şampiyonu olmuş. Demek ki bir kadının başarması için ne fiziksel engelin ne de herhangi bir sosyal baskının hiçbirinin engeli yokmuş. Ee, sonrakilere de geçeyim ve özetleyeyim. Sonra sanatta sorduk. Frida Kahlo çıktı. Ee, sonra benim için tam bir ikondur. Çok severim. Marie Curie çıktı bilimde. Sonra Agatha Christie çıktı literature, edebiyatta ve son olarak da <laughs> sanırım benim e, Türk öğrencilerimin biraz e, şeyiyle tarihte sanki atladı. E, Sabiha Gökçen çıkmıştı tarihte de. Atladım mı acaba? Evet evet Sabiha Gökçen'i atladım mı diye düşün. Öyle mi? Çok pardon, çok pardon. Ama geçti. Atlıyorsan. Neyse. Sabiha Gökçen çıkmıştı tarihte de. Peki bu takımlar ne yaptı? Dediğim gibi benim için tek bir amaca hitap etmek waste of time'dır. Burada çoklu zekaya da bir nevi hitap ettik. Bu her takımda da sub teams yani sub, e, alt takımlarımız vardı. Ama bu takımdaki bütün öğrencilere bir soru sordum. Bu konuyla ilgili. Ve bir makale yazacaksın dedim. Tabii bunlar makale yazacak düzeyde değil. Küçük paragrafçıklar istedik. Mesela Aklıma şu an gelen diyelim ki sporda. E, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur gibi bir söz. Bir quotation aldım. Dedim ki bununla ilgili düşüncen nedir? O takımdaki herkes o düşüncesini yazdı. Sonra mesela yaş grubunuz küçükse dedim, daha böyle e, zorlanıyorsanız o kişiyi sana çağrıştıran resim çizin dedim. Ve bunların hepsinde bir link var bu arada. O linke yükleniyor. Resim çizdi bu grup. Sonra dijital yeterliliği daha iyi olan, araştırmaları daha iyi yapan o sub team'imiz, alt takımımız Who am I sorusunu bu kişiyi araştırdı ve düzenledi. Ve en son takımımızda okudu, bu kişiyle ilgili bir quiz oluşturdu ve her takım farklı bir dijital araç kullandı quizleri oluştururken. İşte Kahoot, Quizizz, Learning Apps, WordWall gibi farklı araçlar kullanıldı. Ve burada aslında dört beceriyi tekrar etmiş olduk. İşte araştırdı, okudu, reading, okudu ve sonra pardon ilk baş writing ile başladık. Makale yazdı, paragraf yazdı. Okudu, algıladı, sorular oluşturdu ve resim yaptı. Aslında burada bir nevi dört, sadece burada hani listening ve speaking için bir şey diyemem. Onun için de tedbirlerimiz vardı. Peki ne yaptık? Oraya geleceğim. İki tane çok nitelikli webinar yaptık. Yapay zekaydı birisi. Diğerinin konusu mükemmeldi. Ee, okey. Ee, iki uzmanımızla öğretim görevlisi Adaletsiz Dünyada Çocuk Olmak başlıklı bir webinarımız vardı. Ee, gelelim speaking ve listening'e. Bunun içinde toplamda on iki tane karışık gene ülkelerle e, online toplantılar yaptık. Böyle de, böylece de çocuklarımız hem listening hem speaking aktivitesini yapmış oldu. Şurası da benim için çok değerli. Biliyorsunuz yaygınlaştırma projelerin olmazsa olmazı. Yaygınlaştırma için ne yaptık? İtalya'daki kurucu ortağımın okuluna gittim bir hafta boyunca. İtalya'da velilerle toplantılarda sunumlar yaptık, projemizi tanıttık. Ee, peki bunu yaparken şu sorular elimizdeydi. Bu sorular aslında cevap aradık. İşte eTwinning projesinin dört temel beceriye e, faydası nedir? Ya da proje tabanlı eğitimin dört dil beceriye faydası nedir? eTwinning projelerin kültürler arasındaki aktarıma faydası nedir? Benim için en önemlisi toplumsal eşitlik nedir? Ve biz bunları, buralara o zaman hızlı bir şekilde geçelim. Çok da güzel dönütünü aldık. Sonuçlara geçeceğim, bulgulara geçeceğim. Bunlar zaten dediğim gibi çok e, önemli değil. Ne oldu sonuç olarak? Çocuklarım daha çok kültürlendi. Farklı kültürleri tanıdılar. Sosyal cinsiyet, eş, toplumsal cinsiyet eşitliği temasını öğrendiler. Dört dil becerisini, pratiğini yaptılar. Kendilerine özgüven geldi. Ee, mesela yurt dışından Erasmus için misafirlerim geldiğinde ilk benim çocuklarım onlarla konuşmaya gitti. Çünkü kendilerine özgüveni geldi. Ve şunu söyleyeceğim. Hani en çok biz bile İngilizce öğretmenlerin en çok korktuğu speaking becerisidir. Çünkü mükemmeliyetçiyiz, korkarız hata yapmaktan. Tıpkı öğrencilerimiz de bizim gibi. Ama on iki tane düzenlediğimiz online toplantıda gördüler ki hiç kimse mükemmel değil.
Ee, İspanya'dan katılan da hatalı konuşuyor. İtalya'dan da, Sırbistan'dan da. Ve bu, bu en değerlisiydi. Yani hata yapılabilir. Hiç önemli değil. Ee, ve öğrencilerim kendine olan özgüvenlerinin arttığında, arttığını gördüğümde ya da Web iki araçlarına karşı e, ilgi ve alakalarının arttığını gördüğümde benim için bu zaten mükemmel bir sonuç oldu. <laughs> Bunları dediğim gibi. Peki ben şunu da diyeyim, ne yapabiliriz? eTwinning projeleri bence proje tabanlı eğitimin en basit ve öğrencileri e, kültürleşme açısından, dört dil becerini, beceriyi kullanması açısından en etkili yöntem bence yaygınlaştırılması güzel bir öneri olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.